Şimdi çok sevdiğim keklerden birini yapıyorum. Banana bread yapacağım. Bir süredir zaten böyle canım istiyordu. Bir de böyle küçük küçük muz satan bir amca geçti. Ondan aldım. Şöyle ezdim muzlarımı tarçınla beraber. Ben 5 tane kadar muz kullandım ama muzların boyutu şöyle, hemen gösteriyorum. Şöyle minicik muz. Yani gördüğünüz gibi parmak boyunda neredeyse. Ben bunlardan 5 tane kullandım. Bunları ezdim bir güzelce. Tarçınla beraber hemen şimdi 3 yumurta, biraz şekeri koydum. Çırptım. Şimdi hemen süt ve yağını ekleyeceğim. Ben böyle çok ölçülü tarif yaptığım zaman genelde tutmuyor. Şöyle biraz süt, biraz sıvı yağ koydum. Şimdi şöyle biraz biraz un koyup karıştıracağım. Şimdi hemen biraz kabartma tozu ve vanilya ekliyorum. Ben böyle aralara yediriyorum genelde vanilyayı ve kabartma tozunu. Şimdi biraz bu şekilde yaptım. Karıştıracağım. Biraz daha un ekleyeceğim. Toplam 2 paket vanilya, şekerli vanilin, 2 tane de kabartma tozu ekliyorum. Çünkü muz böyle ıslak ıslak olduğu için çok kabartmıyor eğer bir tane koyarsanız. Şimdi hemen muzlarını ilave ediyorum. Muzun tatlılık durumuna göre şekerinizi önce biraz az koyun. Muzu ekledikten sonra tadına bakıp sonra biraz daha ekleyin. Kıvam bu şekilde oluyor. Hemen kalıbımı yağlayıp fırına atacağım bunu. Banana breadleri çıkardım ve soğudu. Şimdi güzelce yiyeceğiz bunu. O kadar lezzetli oldu ki ben bir dilim yedim bile. Şöyle de kocamınki biraz büyük bir dilim. Bu da benimki. Günaydın. Ben kalktım, kahvaltımı hazırladım. Şimdi hemen şu Doğadanın büyülü bohçalar var ya, sakuralı olan. Hemen ondan bir çay yapacağım. Şöyle güzel bir ekmek üstü kahvaltı hazırladım. Yumurta, avokado, domates ve altında peynir. Burada da dün banana bread yapmıştım. O var. Burada biraz kabuğu soyulmuş ceviz ve nektarin. Şimdi güzelce kahvaltımı edeceğim. Dedim bugün günlerden cumartesi, belki bir şeyler yaparız hafta sonu. En azından yeni bir video başlatayım. Sizinle de şöyle güzel iki günümüzü geçirmiş oluruz. Bu arada benim bu şekilde kahvaltı ettiğimi gören bazıları şey diyor, çok sağlıksız besleniyorsun. <laughs> Yani halbuki kahvaltıda normalde onlar da yumurta yiyor, onlar da peynir yiyor. Domates diyor. Tek sorun herhalde benim bunları ekmeğin üzerine koyup daha böyle tek lokmada bütün hepsinden tatma isteği olabilir. Niye öyle düşünüyorlar onu da bilmiyorum.
박해준 어디 안 좋은가?
짠!
활동하다 보면 더 좋은 사람 만날 수 있는데 모든 면에서.
마음이 중요하지 조건이 중요해?
마음만 갖고는 해결 안 되는 게 있고.
Şimdi ben hemen hazırlandım. Evleri zaten süpürmüştüm. Siyahları yıkadım, astım. Beyazları makineye koydum. Onu artık akşam çalıştıracağım. Çünkü çamaşırlıkta zaten yer yoktu. Sekocan yorgunum falan diyordu ama ben giyindim ki neden? Serkan hani geldiği zaman aa hazırlanmışsın, hadi çıkalım o zaman falan desin diye. Çantamı falan da hazırladım zaten. Ben niye nefes nefese kalıyorum gene ya? Sanırım tekrardan gitmem lazım doktora. Öyle işte şimdi giyindim, hazırlandım. Serkan'ın gelmesini bekliyorum. Şu uzun süredir giymiyordum şu minik pomponlu hırkamı. Bunu bayağı oluyor ya. Bayağı bayağı eski sezon yargıcıdan almıştım. Öyle şimdi Serkan'ın gelmesini bekliyorum. Gelsin dışarı çıkalım. Aslında bugün iki programımız var. Aslında akşam dışarıya çıkmayı planlıyorduk. Gökçe ve Kerim'le buluşacağız bir aksilik olmazsa. Öncesinde de Mihriban ve Cengo ile buluşmak istiyorduk. Bir bakalım artık ne olursa. Bir ikisine de mesaj atarız. Hangisi müsaitse <laughs> önce onunla buluşuruz. Şimdi Sekocum geldi. Beni güzel bir pideciye götüreceğini söyledi. Beylikdüzü'nde ismi
Mekan biraz salaş ama Trabzon fırını.
neydi, adını gene unuttum. Trabzon Fırın. Beylikdüzü'nde böyle sanayinin içinde salaş bir yermiş. Ama evet tadı çok iyiymiş.
Ama tadı mükemmel.
Hatta yorumlarında şey falan yazıyormuş böyle. Bunun gibisini Karadeniz'de bile yiyemezsiniz. Çok merak ettim. Zaten canım pide falan istiyordu. Pide, lahmacun tarzı bir şeyler. Bir bakalım şimdi oraya gidiyoruz. Sekocum damak zevki mükemmeldir. Ona sonsuz güveniyorum. Öyle. <laughs> Daha çok övmek isterdim kocama ama aklıma şimdi bir şey gelmedi. Gidiyoruz bakalım şimdi yemeğimizi yemeye. Oradan da artık bir şeyler içeriz. Daha sonra artık Allah ne verdiyse gezer tozarız. İçindeyiz. Şurada hemen tabelası görünüyor Trabzon Fırın. İnşallah yer vardır. Bayağı bildiğiniz sanayinin içine güzel bir yer kurmuşlar. Nerede? Ha, şurada gördük. İçeride çekebilirsem çekerim. Çekemezsem telefonda falan artık bir şeyler yapmaya çalışırız. Bayağı kalabalık. Oo, neyse. Kapatıyorum şimdi. Üzerime geldi. Pideler şöyle o kadar güzel ve büyük ki. Ben yuvarlak aldım. Sekocum uzun aldı. Şurada da deli var bir tane. <laughs> Hayvanlarımız da geldi. O kadar güzel ki şimdi tadına bakacağız.
Tam senin sevdiğin gibi.
Dur bakayım ben.
Pideciden çıktık. Yani hayatımda yediğim en güzel pideydi. İnanamazsınız yani o kadar lezzetliydi ki. Ve porsiyonları çok büyüktü.
Şimdi reklam mı aldınız hanımefendi?
Biz hayır, <laughs> reklam değil.
<laughs>
Sanayi sitesinin içinde bu arada aileler falan geliyordu.
Valla takır takır verdik parasını.
Biz de evet, takır takır ödedik vallahi.
Hatta biraz pahalı bile diyebilirim yani.
Biz yani evet, yani ortalamanın üstünde ama yani bunu ama lezzeti çok iyi, çok iyi.
Sanayi gibi bir yer için yani, yoksa şey değil, lezzete eyvallah verilir.
Yani ama şey hani bunu yediğiniz zaman o hani AVM'lerin içinde olan böyle hani pideciler var ya, onları yiyemezsiniz. O kadar söylüyorum size. Çok güzeldi. Çok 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 güzeldi. Bir de Hamsiköy sütlacı yedik. Ardından da tatlı olarak <laughs> çok iyiydi. Yani sadece kavurmalı ve peynirli yapıyorlar pideleri.
Yok, kıyma falan var.
Ha.
Var.
Aa, yalan söyledim. <laughs> Çok yalancıyım. Yani işte biz sadece kavurmalıyla şeyle aldık, peynirli ama çok güzeldi ya. Vallahi övmek istiyorum. Bayağı övmek istiyorum. Gidip böyle şey dedim hatta Serkan. Gidip dedim ustanın elini öpesim var dedim. Hani tebrik edesim var. O kadar güzeldi. Çıkışta da Perla Vista'ya geldik. Karaca'ya uğradım. İnanamazsınız, bir tane, dur neyse eve gidince göstereyim. Bir tane bar şey aldım. Kupa 20 lira. Portland'a falan girdik. Portland da çok güzeldi ama çok sıra vardı. O yüzden orada da biraz bekleyemedik. Hemen hızlıca bir baktık. Öyle şimdi gidiyoruz yavaş yavaş. Çok güzeldi. Şimdi eve gideceğiz. Akşam da Gökçe ve ay nurlandım bir an. Gökçe ve Kerim'le kahve içmeye çıkacağız. Eğer bir aksilik olmazsa. Çok sallandım. Şimdi çıktık Bahçeşehir'e geliyoruz, gidiyoruz. Tolga ve Cengiz'le buluşacağız. Oradan da Gökçelerin yanına gideceğiz. Ya çekmek istediğim bir tane Reels var. Eğer Cengiz çekebilirse telefonu ona vereceğim. Ay çok sallanıyor. Sizi şuraya koyayım mı? Hı. Çekmek istediğim bir tane Reels var. Eğer Cengiz çekebilirse onu çekmek istiyorum bugün. Şu lahmacun kokuyorsun sen var ya. Onu çok istiyorum çekmeyi. Bir bakalım şimdi. Gidelim. Eğer oturduğumuz yeri falan beğenirsem bir iki bir şey çekerim sizin için. Yani bu Bahçeşehir'in girişinde şey var. Kahve bulvarı mıydı? Kahve harmanı mı ne öyle bir şey. Cengiz arıyor. Biz eve geldik şimdi. Önce Cengolarla Bahçeşehir'e gittik. Neydi o kafenin ismi? Brandos.
Hatırlamıyorum şu an, kafam iyi değil. <laughs>
<laughs> Aşkım tamam. <laughs> Önce Bahçeşehir'e gittik. Cengo, Tolga, ben, Serkan. İşte orada biraz takıldık. Oradan Gökçe ile Kerim'in yanına geçtik. Biraz daha onlarla zaman geçirdik. Saat bu arada 11'i geçmiş. Zaten şimdi girdik, hemen üstümüzü başımızı değiştirdik. Demiştim ya Karaca'dan bir tane kupa aldım çok güzel diye. Şunu aldım. Böyle rengi falan o kadar tatlı ki böyle minik minik simler var üzerinde. İnşallah makineye giriyordur ve makinede bir şey olmuyordur. İçinde de şöyle minicik çok tatlı bir kedicik var. Bunun fiyatı 70 liradan 22 liraya, 22 liradan da 19.90'a düşmüş. Bunu böyle tesadüf eseri gördüm ve çok hoşuma gitti. Bunu aldım. Bunu hatta hemen atarım makineye. Etiket sökmeyi hiç beceremiyorum ha. Yani bugün biraz fazla koşturmacalı geçti bizim. Bu arada size söyledim mi? Söyledim pideciyi, değil mi? Neyse, yarın devam ederiz. Biz şimdi birazcık dizimiz yarım kalmıştı, onu izleriz. Aynen, ondan sonra da artık yarına devam ederiz. Hayırlı kandiller. Bugün pazar, ben hazırlandım dışarı çıkacağız diye ama Sekocan çıkmak istemiyor. Saçlarımın kurumasını bekliyorum. Birazcık şu suyunu en azından çeksin. Hemen kurutur. Daha sonra zorla ikna eder ve dışarıya çıkarız. Zaten bir pazar günleri hani böyle tam gezebiliyoruz. Cumartesi günleri çünkü yarım gün çalışıyor. Bu arada B12 vitamini. Çünkü çok unutkan olduk son <laughs> zamanlarda. Düzenlenecek videoda bir iki bir şey vardı. Bir önceki izleyeceğiniz videoda. Onu hallederim. O arada da Serkan'ı ikna ederim ve dışarıya çıkarız. Giyindim vallahi, montu bile giyindim. Serkan dışarıya çıktı. Arkadaşı, iş arkadaşı kestane getirmiş. Ona kestane almaya gitti evine. Zaten çok uzaklarda oturmuyor. Alıp gelecek. Vallahi montu bile giyindim. Direkt arabanın sesini duyar duymaz koşa koşa <laughs> aşağı ineceğim ki mecbur kalalım dışarıya çıkmak için. Hava soğuk falan diye dışarıya çıkmak istemiyor ama artık böyle açık, havadar bir yer bulabilirsek gider takılırız biraz. Çünkü evde oturmak istemiyorum. Çünkü haftada 5 gün zaten evdeyim. Bir hafta sonları dolaşabiliyoruz. AVM'ye gitmeyi hiç istemiyorum. Zaten hani eksiklerimizi falan genelde internetten alıyoruz. O yüzden şeye gerek kalmıyor yani AVM'den alışveriş de yapmayacaksak hiç gitmiyoruz. Ama bir dönüşte markete uğramam lazım. Hem avokado alacağım hem dondurulmuş birkaç tane meyve alacağım. İşte frambuazdır, frenk üzümüdür falan eğer unutmazsak öyle yani. Şimdi bakalım, dün akşam çok yorulmuşuz. O kadar çok başımız ağrıyordu ki eve geldiğimiz zaman inanamazsınız yani. Yarın için balık yapacağım. Bu arada bir kasa balık aldık annemle beraber. İçinde 25 tane vardı. İşte 13 tane annem aldı, 12 tane biz. Bir gün öncesinde, dün değil önceki gün bir güzelce Serkan'la temizledik. Serkan kafalarını kesti, ben içini temizledim ve böyle iki iki paketledik. Yarın da balık yapacağım. Lüfer. Fırında şöyle güzelce yemeğimizi de hemen planladım zaten. Bir de salata için roka falan almam gerekiyor. Bunları unutmayayım ben ya. Ben iyisi bir kağıda yazayım ya da telefon defterine not alayım. Öyle dışarı çıkacağız. İnşallah çıkabiliriz gerçi. Görüşürüz. Çıktık yola. Serkan Bey'in canı döner istedi. Şeye gidiyoruz. Ay çok sallanıyorsunuz. Mideniz bulanmıyor değil mi?
Aşkım adını unuttum gene.
Başakşehir İntiba.
Başakşehir İntiba Döner'e gidiyoruz. Biraz böyle hani sanki ara ara şey oluyor bu böyle tadım videoları böyle yemek kanalı gibi ama seviyoruz, ne yapalım ya. Boğa burcuyum ya ben. Boğazıma çok düşkünüm. Kocam zaten hepten seviyor.
Obezite.
<laughs> Hayır değilsin.
<laughs>
Seviyoruz yemeği içmeyi ya böyle hani yeni tatları falan. Biz şeye gitmiştik Farika'ya. O da Başakşehir'deydi ama ben onu beğenmemiştim. Çok böyle çok
Kötü değil ama yani yağlıydı biraz.
çok yağlıydı. O yüzden onu pek sevmemiştim. İnşallah gittiğimiz yer bu sefer güzel olur. Eğer beğenirsem mutlaka çekerim sizin için de. Eğer yakınlardaysanız siz de bir uğrayın. Şöyle salata, patates, soğan ve biber turşusu geldi. Biz normal porsiyon döner aldık. Daha gelmedi bu kağıt ve üzüm şırası.
Selamünaleyküm kral. Hı hı.
O kadar çok yerde döner yedik ki. Bodrum'da, bilmem nerede, orada burada ama yediğim en güzel dönerdi.
Pis boğaz Ece.
Ama boğa burcuyum ya. O yüzden ben boğazıma çok düşkünüm, seviyorum. Ya vallahi kesin gelin buraya ya. Adını adresini yazarız buraya.
Aa, milletin çok canını çektirme, kapatıyorum.
Hı hı. Ay şimdi eve geldik. Öyle yoruldum, öyle yoruldum ki. O dönerciden çıkınca da şeye gittik. Mall of İstanbul'a şeye falan bakmak istiyordum. H&M Home'a. Çok kalabalıktı AVM. Bir işte orada oturduk. Starbucks'ta kahve falan içtik. Seko Hoca'nın telefonu çalıyor.
Efendim?
İnternetsiz ev kalmasın diye.
<laughs> İnternetsiz ev kalmasın diye Türk Telekom.
Allah belanı versin.
Şöyle kestane aldık. Bir 4 kilo kadar, hemen göstereyim size.
Aa baksana. Bak soyuyorsun direkt hiç şeyi bile yok.
Çok güzel mi? Evet. Dur tamam ama onu nasıl şey yapacağız? Onu yapamayız ki şu an. Dur hemen gösteriyorum. 4 kilo kadar bir kestane aldık. Bunları güzelce keseceğiz. Hepsini dondurucuya atacağım. Biraz işte yemek için bugünlük şey yaparız. Dondurucudan da çıkarınca direkt fırında pişireceğiz. Küçük ama çok lezzetliymiş. Şöyle boyutları falan. Sekocan'ın iş yerinde arkadaşı satıyordu sanırım.
Hı hı.
Böyle direkt çıkıyor zaten. Çiğden seviyor musun yemeği sen?
Hı hı.
Güzel mi? Lezzetli mi? Tatlı mı?
Ah,
Böyle.
güzel.
Biz şimdi bunların hepsini keselim. Pazartesi gününden günaydın. Hemen kalktım. Beyazları yıkadım, çıkardım. Hemen kotları attım. Onlar yıkanıyor. Şimdi beyazları daha asmadım. Çünkü kahvaltı edeceğim. Yarısını yaptım sayılır gerçi. Bu arada Netflix'te dizi izlemeye çalışıyorum ama bir türlü bağlanmıyor. Yani Değişik bir sorun var sanırım bugün. YouTube videosunda sanırım bir önceki, yani bundan bir önceki izleyeceğiniz videoda bir sorun var. Onu düzeltmem gerekiyor. Bir türlü yüklemeye almıyor, yani yüklenmiyor. Yarıda kaldı, o şekilde kaldı. Sileceğim, tekrardan yükleyeceğim. Öyle kahvaltı ettim sayılır ama durun size azıcık göstereyim. Şurada hemen böyle bir güzel ekmek kızarttım. Burada kızarmış armut, üzüm. Bu tarafta da kızarmış muz vardı. Ama yedim, dayanamadım çünkü çok acıkmıştım. Burada da şu tatlış bardağım var. O kadar güzel ki. Ve yani o kadar çabuk soğutmuyor yani. Ağzı geniş olduğu için ben bunda çay çabuk soğuyacak diye düşünmüştüm. Ama o kadar çabuk soğumuyor. Şimdi hemen şu beyazlar da bitmek üzere, kahvaltımı edip direkt işleri yapmam gerekiyor. Allah'ım, yani yarım saattir resmen aklım çıktı korkudan böyle. O kadar çok çarpıntım var ki anlatamam size. Az önce kapı çaldı. Kargo gelmiş halı. Az önce dediğim bir böyle bir saat önce falan kapı çaldı. Ben de hani kim geldi bakmak için şu camı açtım. Bizim muhabbet kuşumuz sürekli açık. Hani kapısı sürekli açık. Kendisi istediği gibi giriyor, çıkıyor falan, geziyor, dolaşıyor. Acıkınca, susayınca giriyor içine geri. Halıyı getirdim, koydum şeye, şu girişin oraya. Şurada duruyor. Gittim çamaşırları astım. Geldim oturma odasına, arıyorum arıyorum. Kuş yok. Yani yok. Diğer odalara bakıyorum, mutfağa bakıyorum, dolabın arkasına. Her yer aradım ama. Hani evin içinde her yer aradım, yok. Böyle oturdum artık yere ağlayacağım. O kadar çok böyle üzülmüştüm. Masanın altındaymış. Şu altında demir yeri var. Oraya çıkmış. O kadar çok korktum ki korkudan <laughs> hemen böyle kaptığım gibi kafesin içine soktum ve kapısını da kapattım. O da büyük bir ihtimalle korkmuştur. Ben çünkü çok böyle birazcık sakinleşip artık şu halıya bir bakacağım. Eğer şeyse, büyük küçük geldiyse ya da rengi istediğim gibi değilse iade, en azından yarın onu iadeye götürürüm. Serip bir bakalım sizinle hemen. Ay, o kadar güzel paketlemişler ki. Bu arada ilerleyen zamanlarda böyle bir robot süpürge almak gibi bir fikrimiz var Sekocum'la. O yüzden püskülsüz aldım. Eğer memnun kalırsam bu markanın şeyi var. Böyle uzun yollukları falan. Çok pahalı bir şey almadım çünkü zaten malum aynı şeyleri göre göre sıkılıyoruz. Eğer tozdan bir halıysa direkt yıkamayı çağıracağım. Yani bu herhalde kullandıkça da düzelir ama sanki bir tık büyük mü? Hemen bir göstereyim size. Rengi biraz daha koyu gözüküyor. Bu arada beğendim. Yumuşak ve hani olabildiğince karışık desen almaya <laughs> çalıştım ki şey olsun diye. Yemek falan yapıyoruz ya. Sıçrarsa falan çok belli olmasın diye. Bu taraftan bakınca koyu. Bu taraftan bakınca da çok açık renk gözüküyor. Beğendim.
Hoşuma gitti. Hemen akşam yemeği hazırlıklarına başladım. Şunu kaldırayım bir dakika. Akşama lüfer yapacağım, balık. Şurada soğan, limon, defne yaprağı ve 2 tane de sarımsağım var küçük. Önce soğanları alta dizeceğim. Biz balıkları kasayla aldık. Serkan'la temizledik kafalarını ve içini. Dondurucuya atmıştık. Şöyle sarımsakları birkaç parçaya böldüm ve şu kestiğim yerlere yerleştiriyorum. Şöyle aralarına defne yaprağını koyuyorum. Şimdi hemen sosunu yapacağım balığın. Önce şurada bu dilimlediğim limonların yarısı kalmıştı ya. Onları bir sıkacağım. Limonu bilmiyorum siz seviyor musunuz ama ben böyle bayağı balığı biz böyle bayağı ekşili seviyoruz. Şöyle bolca zeytinyağı koyuyorum buna. Tuz, pul biber, kekik. Bunların hepsini göz kararı ayarlıyorum ben. Şöyle biraz toz kırmızı biber. Bu acı değil. Sadece renk versin diye koydum. Biraz karabiber koyuyorum. Çok az. Ve biraz da şöyle biberiye ekleyeceğim. Patatesi içine koymayacağım. Patatesleri şöyle küp küp doğradım ve suyun içine koydum. Bunları daha çıtır olsun diye böyle yağda kızartacağım. Önce bir nişastasını bırakmasını bekliyorum. Aşkım hiç fark etmiyorsun halıyı ha. <laughs>
Aa,
Halı hiç anlamadı bile.
nereden aldın?
Trendyol'dan. Ben sana söylemedim mi halı siparişi vereceğim diye?
Hayır.
Ha, unuttum demek ki aşkım. Şunu böyle Instagram'da bir sayfada görmüştüm. Çok beğenmiştim böyle. Serkan'dan rica ettim. Şöyle güzel kalın bir kağıda. Bu kağıt ne kağıdı?
Kalın kağıt.
Kalın kağıt. <laughs> Bundan şey yaptık böyle siyah beyaz şeyi çıkardım. Türkiye haritasını gittiğimiz yerlerde renkli kalemlerle boyuyoruz. Çok hoşumuza gitti. Bir de Serkan şey almış, dezenfektan. Durun size onu da göstereyim.
Şöyle Maratem markasının bir dezenfektanını almış. Bu 5 litre. Hepsiburada da indirim vardı kampanya. Oradan almış. Biz beğendik. Doldurduk da birazcık. Size de haber vereyim dedim. İhtiyacınız varsa bir bakabilirsiniz. Biz yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Kestane koymuştuk dolaba. Söylemiştim daha öncesinde size. Çok güzel soyuluyor böyle. Donuk donuk direkt koydum ben şeye, fırına. Fırında yaptık. Mükemmeldi yani. İşte yemeğimizi yedik, çayımızı falan içtik. Biraz keyif yaptık. You'yu izledim. 2 bölüm izledim. 3. bölümdeyim. Çok güzel ilerliyor. Ben zaten 1-2. Sezonda da aynı şekildeydi. Çok iyiydi. Bir Love'dan biraz şüpheliyim şimdi. Bakalım ne olacak. O biraz deli çünkü. Öyle yatarız yavaş yavaş da zaten. Çünkü saat biraz geç oldu. Benden bugünlük bu kadar. Destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.